Merhaba arkadaşlar. Evde nar şarabı yapıyoruz. Birinci aşama tabii ki nar tanelerini meydana çıkarıyoruz. Bundan sonra işlemleri böyle devam ede ede çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, nar şarabımızın ikinci aşamasındayız. Suyunu sıktık narların. Suyunu çıkardık. Ondan sonra şöyle aşağı yukarı 10 litre falan suyumuz var. Bunun içine ölçü yok. Ağız tadıyla böyle bana tatlı gelecek şekilde şeker koydum. Şimdi de dibine çökmüş. Bir kaşık da maya koyduk. Tatlı kaşığı. Şimdi dibine çöken yeri ayırıyoruz. Hortumlarla böyle buraya 5 litrelik su bidonuna koyacağız. Su bidonunu koyduktan sonra hortumlar yardımıyla fermentasyonunu gerçekleştirmesi için bir kenara koyacağız. Biraz sonra üçüncü kısımla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, nar şarabımızı 5 litrelik bidonlara koyduk. 5, 10, 12 buçuk, 12 diyelim. 11 litre falan burada şarabımız var. Fermantasyon için bırakıyoruz şimdi. Uzun bir süre burada duracaklar. Aşağı yukarı 2 ay, 2,5 ay kadar. Fermentasyonu bitince şişeleyeceğiz. Umut ediyorum ki güzel bir şarap olacak. Serin yerde ve karanlık yerde olmasını tercih ettiğimiz için bizim de böyle bir yerimiz var. Koyduk. Bakalım. Yakında fermantasyon başladığı zaman o zaman da devam edeceğiz. Kabarcıklar geldiği zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, nar şarabımızın ikinci günü, şişelere koyduğumuzun ikinci günü fermentasyon olayı gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Başladı. Fokurdamalar geliyor.
Artık bu şekilde 2 ay bekleteceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İyi sonuç elde edeceğime çok inanıyorum. Ortaya güzel bir kare çıkacak. Gördüğünüz gibi fokurdamalar devam ediyor. Bir dahaki videomuzda artık açtığımızda çekim yapacağız. Kanalımızı beğenmeyi, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.